Kunduz vilayetine bağlı Çardara bölgesinin polis şefi Alman askerlerine ağır bir suçlama yöneltti. Gülam Mahid'in eskiden Taliban'ın kalelerinden biri olan Çardara'da bir Afgan kadının evinde Alman askerlerinin kurşununa hedef olduğunu ve hayatını kaybettiğini, bir başka kadının da yaralandığını iddia etti. Alman ordusu ise suçlamalara karşı yaptığı açıklamada söz konusu olayda bölgede devreye gezen askerlere ateş açılması üzerine karşılık verildiğini belirtti. Ordu sözcüsü çatışmadan kısa bir süre sonra başka bir Alman ekibinin bölgeye gittiğini ve olay yerinde bulunan kişilerin başından yaralı bir kadını askerlere teslim ettiğini ifade etti. Ancak yaralanmanın kurşundan kaynaklanmadığını dile getiren sözcü, yaralı kadının seyyar sağlık merkezindeki Alman doktorlar tarafından hemen tedavi altına alındığını, ancak durumunun ağır olması nedeniyle kısa bir süre sonra hayatını kaybettiğini belirtti. Alman ordu sözcüsü olayda ayağından hafif yaralanan diğer kadının tedavisinin ise Kunduz'daki hastanede yapıldığı bilgisini verdi. Yetkili Afganistan'daki Alman birliği içinde tansiyonun yükselmesine yol açan bu iddianın araştırıldığını ve şimdiye dek Alman askerlerin bir sivili öldürdüğüne dair kanıt bulunamadığını dile getirdi. Sözcü incelemelerin sürdüğünü belirtti.